Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri kendisini bilip kendisine kulluk etmemiz için yarattı. Ve bu dünya imtihanında da bizlerin başarılı olması, doğru yolu, hakikati, hidayeti çok rahat bir şekilde bulabilmesi için de Peygamber efendilerimizi ve kitapları gönderdi. Son Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve son ilahi kitap da Kur'an-ı Kerim'dir. Nasip olursa bugünkü sohbetimizde Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bizlere yol gösterici olarak hayatımızı anlamlandıracak, hayatımızı huzurlu, mutlu kılacak ve cenneti kazandıracak olan o güzel kitabından, Rabbimizin ilahi mesajlarından birkaç ayeti kerimeyi hep birlikte tefekkür etmek. Okuyacağımız ayeti kerimeler Enfal suresi 26. ayeti kerimeden itibaren inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Enfal suresi 26. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve zükuru, hatırlayın.
Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri özellikle geçmişimizi unutmamamız için bizlere hatırlatmalarda bulunuyor. Yani geçmişinizi unutmayın, hatırlayın diyor. Şimdi bu ayeti kerimelerde göreceğiz ki Medine'de gerçekten Müslümanlar Medine'ye hicret ettikten sonra da belli bir zaman Müslümanlar zayıf durumda idiler. Fakat sonrasında Rabbimizin lütfu ile onlar güçlü, kuvvetli, kudretli duruma geldiler ve zenginlikleri az idi. Sonradan zenginlikleri de çoğaldı. Rabbimiz rızkını bol bol ikram etmeye başladı. Düşmanları vardı, düşmanlarından onları korudu. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu özellikle Medine'deki Müslümanlara, onların şahsında bütün Müslümanlara geçmişimizi hatırlamamızı ve unutmamamızı istiyor. Ve zikuru, hatırlayın. İz entum galilun mustadafune fil ard. Siz yeryüzünde böyle az bir topluluk idiniz. Yani aciz tanınan, böyle güçlü, kuvvetli değil, böyle az bir topluluk idiniz. Tehafûne en yetehattafakumun nâsu, ve insanları sizi böyle alıp kapıp götürmesinden, yani insanları size zarar vermesinden de korkuyordunuz. Yani böyle bir durumunuz vardı. Azdınız, sayı itibariyle azdınız, güç kuvvet itibariyle böyle aciz tanınan bir topluluk idiniz. Peki sonra ne oldu? Feâvâkum. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri sizlere yurt verdi. Yani Mekke'de ne oldu? Müslümanlar işkence görüyor idi, zulüm görüyorlar idi, din ve vicdan hürriyeti yok idi. Ama Rabbimiz Medine'de Müslümanlara yurt vermiş oldu. Daha ve eyyedekum bi nasrihi, ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu sefer Müslümanları, yani Rabbimiz diyor ki sizi yardımıyla Allahu Teala destekledi, teyit etti, güç, kuvvet verdi. Sadece yurt vermesi değil, yurtla birlikte, vatanla birlikte Rabbimiz yardım etti, efendim güç, kuvvet verdi. Sonrasında da verzakakum minat tayyibat, bir de o temiz rızıklardan Rabbimiz Celle Celaluhu ikram etti. Peki bütün bunları Rabbimiz niçin yaptı? Yurt edindik, efendim Rabbimizin yardımı, bol rızıkları, temiz rızıkları, bereketler bol bol oldu. Leallekum teşkurun. Umulur ki şükür edeseniz diye. Demek ki şükretmemiz için bütün bunlar, yani Rabbimizin yardımı, Rabbimizin lütufları, Rabbimizin ikramı, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun rızıkları, Rabbimizin bizi koruması, bizi güven içerisinde, efendim emniyet içerisinde yaşatması hepsi nedir? Şükretmemiz için. Ne buyurdu Rabbim? Ve zükuru, hatırlayın.
Yani sizin böyle emniyette olduğunuz bir ortam yok idi. Aciz tanınan az bir topluluk idiniz ve düşmanların size zarar vermesinden, efendim sizi öldürmesinden, işkence etmesinden korkuyor idiniz. Ama Allahu Teala Zülcelal Hazretleri işte size yurt verdi, size bir vatan verdi ve Rabbimiz Celle Celaluhu sizlere yardım ile destek verdi. O temiz rızıklarından ikram etti. Bütün bunlar ne için? لَعَلَّكُمْ teşkurun, şükredesiniz diye. Demek ki biz evet bu ayeti kerime Mekke Medine toplumunda, İslam'ın ilk toplumundaki o Müslümanların güçsüz ve zayıf olduğu dönemleri hatırlatmak suretiyle şükretmelerini isteyen bir ifade var ve şimdi biz burada yani 1400 sene sonrasında neyi alıyoruz? Demek ki bizim de zayıf olduğumuz dönemler oldu. Bizim de güçsüz olduğumuz dönemler oldu. İmkanlarımızın az olduğu dönemler oldu. Nimetlerin az olduğu dönemler oldu. Efendim böyle sıkıntılar içerisindeki günler geçirdik. Ama şimdi Rabbimiz elhamdülillah ne büyük nimetler verdi. Niçin? Şükredesiniz diye. Evimizde çeşmemiz şarıl şarıl akıyor elhamdülillah. Şükredesiniz diye. Yani Rabbimiz vermiş olduğu o nimetler yiyecek, içecek, ekremdi. Efendim bütün ekmeklerdi, yiyeceklerdi, bağdı, bahçeydi. Efendim eşti, çocuktu, evlattı, kardeşti, vatanımızdı, komşularımızdı, köylülerimizdi vesaire. Bütün bu nimetler şükretmemiz için bizlere lütfedildi. Dolayısıyla Rabbimiz şükretmemizi istiyor ve geçmişimizi unutmamamızı istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi şükür ehli olan kullarından eylesin. Çünkü insanlarda şöyle bir temayül var. İnsanlar zayıf durumdayken biraz zenginleşmeye, güç kuvvet bulmaya başlayınca eskiyi unutuyorlar. Hatta insan zenginleştiği zaman bulunmuş olduğu mahalli de evi de terk ediyor. Bir başka yerlerden ev almaya başlıyor. Eski arkadaşlarını değiştiriyor. Yeni arkadaşlar, yeni alışkanlıklar edinmeye başlıyor. Efendim eskiden işleyemediği günahları bu sefer paralandı ya, bol parası oldu, imkanları oldu. Bu sefer onları işlemeye başlıyor. Dolayısıyla Müslümanın yapacağı iş hiçbir zaman geçmişini unutmamak, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun vermiş olduğu nimetleri unutmamak, her daim şükür halinde olmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi şükür ehli olanlardan eylesin ve Rabbimiz Celle Celaluhu Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere hainlik etmekten, nankörlük etmekten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi bu ayet-i kerimeyi okuduk. Enfal suresi 26. ayeti kerime. Şimdi hemen bunun peşine gelen Enfal suresi 27. ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu biz Müslümanlara hitap ediyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu.
Ey iman edenler! Yani özellikle ey Müslümanlar diyor Rabbimiz. Kur'an'a inananlar, peygamberi efendim elçi kabul edenler, Allah'ı Rab kabul edenler, ey Müslümanlar iyi dinleyin. La tehunullah, Allah'a hainlik etmeyin. Ve Resul, bir de Resul'e hainlik etmeyin. Yani Allahu Teala'nın Zülcelal Hazretlerine bir de onun elçisine hainlik etmeyin. Yani Rabbimizin emirlerini, Rabbimizin yasaklarını, Rabbimizin hükümlerini, Rabbimizin dinini, Rabbimizin elçisini, Rabbimizin kitabını Rabbimiz nasıl istiyorsa o şekilde değerlendirin. Yoksa bütün bunların zıttında bir ihanet içerisine girer, nankörlük yapar iseniz ve tehûnû emanâtüküm, bu sefer siz kendinize ihanet etmiş olursunuz. Size emanet edilenlere ihanet etmiş olursunuz ki ve entum ta'lemun, hem de bunu bile bile yapmış olursunuz. Dolayısıyla bizim dostumuz Allah'tır. Bizim dostumuz peygamberimizdir. Bizim dostumuz Müslümanlardır. Bizim dostumuz namaz kılanlardır. Bizim dostumuz zekat verenlerdir. Bizim dostumuz Allah'ı ve Resulü dost kabul edenlerdir. Bizim dostumuz Kur'an'a iman edenlerdir. Bizim dostumuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alanlardır. Dolayısıyla bir Müslüman, Müslümanlara düşmanlık eden devletlerle, efendim vatanımıza düşmanlık eden devletlerle, efendim vakıf derneklerle, kurum ve kuruluşları vesaire, yani vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, dinimize, imanımıza, kutsallarımıza, Kur'an'ımıza, kitabımıza, peygamberimize düşmanlık edenlerle işbirliği içerisinde olur ise Allahu Teala Zülcelal Hazretleri siz kendinize ihanet etmiş olursunuz diyor. Yani kendi emanetlerinize. Dolayısıyla vatan bize emanettir, bayrak bize emanettir, din bize emanettir, namaz bize emanettir, oruç bize emanettir, zekat bize emanettir, evlatlarımız bize emanettir. Vermiş olduğu Rabbimizin bütün nimetleri bizlere emanettir. Dolayısıyla bunları Rabbimiz nasıl istiyorsa o şekilde değerlendirmemiz lazım. Böyle yapmadığımız zaman bile bile Rabbimizin emanet olarak vermiş olduklarına hainlik etmiş, nankörlük etmiş oluruz ki son pişmanlıkta fayda vermez. Rabbimiz Celle Celaluhu vermiş olduğu bütün emanetleri gereği bir şekilde yerine getiren, değerlendiren, muhafaza eden kullarından eylesin. Namaz bir emanettir. Muhafaza edeceğiz, onu koruyacağız kılmak suretiyle. Zenginlik bir nimettir, bir emanettir. Onu koruyacağız, muhafaza edeceğiz. Zekat vermekle, sadaka vermekle, helalından kazanıp helalini harcamakla ne yapacağız? Rabbimizin vermiş olduğu imkanları efendim o emanetlere sahip çıkmış olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi vermiş olduğu bütün nimetlere ve bizlere emanet etmiş olduğu bütün kutsallarımıza ve Rabbimizin lütfetmiş olduğu bütün emanetlere en güzel bir şekilde sahip çıkan, bütün bunlara riayet eden kullarından eylesin.
Tabi Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri geçmişimizi hatırlattı. Geçmişinizi unutmayın, şükredesiniz diye Allahu Teala sizlere bu nimetleri, bu imkanları verdi dedikten sonra sakın Allah'a da Resulüne de efendim size emanet edilenlere ihanet etmeyin dedikten sonra bir konuda bizleri çok ciddi bir şekilde uyarıyor. Estağfirullah. Enfal suresi 28. ayeti kerime. Ve alemu, bilin, agah olun, dikkat edin, uyanık olun. Aklınızı iyi kullanın. Çok ciddi bir uyarı. Ennema emvalukum ve evladukum. Sizin mallarınız, sizin evlatlarınız. Nedir bu? Fitnetun. Bir imtihan vesilesidir. Yani kişi malıyla imtihan olunur, kişi evlatlarla imtihan olunur. Ya bu imtihanı kazanır ya da kaybeder. Tabi bu imtihanı kazanmanın ölçüsü çok mal sahibi, zenginlik sahibi olmak değildir. Ya da bu imtihanı kaybetmenin ölçüsü az mala sahip olmak, fakir olmak da değildir. Yani bu imtihanı kazanmanın ölçüsü çok çocuk sahibi olmak ya da az çocuk sahibi olmak ya da kaybetmenin ölçüsü hiç çocuk sahibi olmak, olmamak vesaire falan da değil. Ölçüsü nedir? Ölçüsü bizlere emanet edilen malı Allah yolunda nasıl değerlendirdik? Ölçüsü budur. O kazanır. Ama kişi bu malı, mülkü, zenginliği kazanmayı, harcamayı Allah'ın rızası doğrultusunda değil de haram yoldan kazanıp harama harcar ise ve Rabbimizin bu zenginlik, bu imkanlarla birlikte haram yollara tevessül ederse Allah göstermesin imtihanı kaybetmiş olur. Dolayısıyla mal bir imtihandır, zenginlik bir imtihandır, yoksulluk bir imtihandır, çok imkanlara sahip olmak bir imtihandır, az bir imkana sahip olmak bir imtihandır. Kişinin malının, mülkünün artması ya da azalması, iflas etmesi ya da zenginleşmesi, kazancının bollaşması vesaire hepsi birer imtihandır. Allah kuluna bakıyor, ben ona malımı artırıp, imkanlarımı artırıp ya da azaltmak suretiyle onu imtihan ettiğim zaman kulumun tavrı benim rızam doğrultusunda, emirlerim doğrultusunda olacak mı diye Rabbimiz bizleri imtihan ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mal imtihanını Rabbimizin rızası doğrultusunda kazanan kullarından eylesin. Ve evladukum fitnetun, evlatlar da birer imtihan vesilesidir. Yani kişinin evladının çok olması ya da az olması, efendim bütün çocuklarının erkek olması ya da hepsinin kız olması ya da karışık olması ya da çocuğunun hiç olmaması ya da çocuğunun engelli olması vesaire, bütün bunlar birer imtihan vesilesidir. Kimin imtihanı kazanıp kazanmayacağını ancak Allahu Teala bilir.
Dolayısıyla bizler de madem ki Rabbimiz bizlere böyle imtihan ediyor, çocukla ya da çocuksuz, efendim engelli çocuğumuzla ya da çok çocuğumuzla ya da az çocuğumuzla ya da kız çocuklarımızla ya da erkek çocuklarımızla ya da kız ve erkek karışık çocuklarımızla Rabbimiz bizleri nasıl imtihan ediyor ise Rabbimiz Celle Celaluhu istediği şekilde çocuklarımıza bakmak, onların efendim ihtiyaçlarını, onların gıdalarını, onların eğitimlerini de bu çerçevede gözetmek. O zaman kişi imtihanı kazanabilir. Yoksa mal da yalan, mülk de yalan, gel de biraz sen de oyalan demiş şair. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu mal konusunda da evlat konusunda da Rabbimizin rızasına nail olan kullarından eylesin. Ve ennallâhe indehu ecrun azîm. İşte asıl büyük mükafat Allah katındadır. Yani zenginlik bir imtihan vesilesidir. İmkan sahibi olmak, mal mülk sahibi olmak, çoluk çocuk sahibi olmak. Fakat bunun ötesinde asıl büyük mükafat Allah katında. Dolayısıyla o mükafata nail olabilmek için Rabbimiz Celle Celaluhu bak dediği yerden mala da, evlada da, zenginliğe de, çocuklara da bakmasını bilmemiz lazım. Onun çerçevesi de Kur'an'dır. KUR'AN nasıl bak diyorsa, Peygamberimiz nasıl bak diyor ise, Rabbimiz Celle Celaluhu emir ve yasaklar doğrultusunda nasıl bak diyorsa o şekilde baktığımız zaman kazanırız. Yoksa mezarlıklar bugün mal imtihanını kaybedenlerle dolu. Mezarlıklar bugün çocuk imtihanını kaybedenlerle dolu. Mezarlıklar bugün mal imtihanını kazananlarla dolu. Mezarlıklar bugün evlat imtihanını kazananlarla dolu. Dolayısıyla bize düşen de nedir? Malımızla da evladımızla da Rabbimiz Celle Celaluhu dinine göre bir hayat sürmektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mal, mülk, imkanlar imtihanını da evlat imtihanını da en güzel bir şekilde kazanan kullarından eylesin. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu böyle bir hatırlatmada bulunduktan sonra ve alemu, iyi bilin, dikkat edin diye mal ve evlatlar birer imtihan için bir vesiledir dedikten sonra Rabbimiz en büyük mükafatın, başarının da ecrin de Allah katında olduğunu beyan ettikten sonra Enfal suresi 29. ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri şöyle muhatap alarak çok önemli bir konuyu bizlere hatırlatıyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amin. Ey iman edenler. Yani bizlere hitap ediyor. Yani bu hitap da ne kadar güzel bir hitaptır. Yani Müslümana bir hitaptır. Rabbimiz Celle Celaluhu Allah'a inanan, peygambere inanan, Kur'an'a inanan, dini mubini İslam'a inanan, kutsallarına inanan biz Müslümanlara diyor ki ey kulum, ey kullarım, buyur ya Rabbi, in tettegullâhe, şayet siz Allah'tan sakınırsanız, yani Allah'tan sakının diyor. İttika edin. Ne demek ittika etmek? Takva sahibi olmak. Rabbimizin emirlerini yerine getirmek, haramlarından sakınmak. Rabbimizin helalleriyle hemhal olmak, haramlarından, günahlarından sakınmak. Bu nedir? Bu takva ehli olmak demektir. Zaten kişi Emirleri yerine getirir, haramlardan da uzak durursa Allah dostu olur. Elhamdülillah hepimiz Allah dostuyuz. Çünkü Rabbimizi seviyoruz. Şeytan dostu değiliz. Şeytanın yoluna gitmeme konusunda da bir gayretimiz var. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu şayet siz Allah'tan sakınır, takva ehli olursanız, yani emirleri yerine getirir, haramdan sakınır, KUR'AN'a uyar, peygamber örnek alırsanız yec'al lekum furkanen. Rabbimiz buyuruyor ki biz size Furkan'ı veririz. Furkan. Ne demek Furkan? Hem KUR'AN-ı Kerim'in özel isimlerinden birisidir Furkan, hem de KUR'AN-ı Kerim'in 114 suresinden birisinin ismidir Furkan. Furkan, hak ile batılı ayıran demek. Güzelle çirkini ayıran, iyi ile kötüyü ayıran, efendim doğru ile yanlışı ayıran demektir. Dolayısıyla bir Müslüman takva ehli olduğu zaman Allahu Teala onun bulunmuş olduğu her ortamda doğruyla yanlışı ayırt edebilecek bir meleke verir, bir anlayış verir, bir kavrayış verir elhamdülillah. Dolayısıyla sonra devam ediyor Rabbimiz. Şayet siz takva ehli olur, Allah'tan sakınır, emirleri yerine getirir ve haramlardan sakınırsanız biz size bir furkan veririz. İyi ile kötüyü ayırt edebilecek, hak ile batılı ayırt edebilecek bir anlayış veririz. Sonra ve yukeffir ankum seyyiatüküm ve biz sizlerin günahlarınızı örteriz. Onları hepsini örteriz, yok hükmünde kabul ederiz. Daha ve yağfir leküm zunubeküm ve yağfir leküm ve Allahu Teala buyuruyor ki sizin günahlarınızı da bağışlarız. Bir, günahları siliyor, tertemiz ediyor, yok hükmünde kabul ediyor. Daha net anlayalım diye Rabbimiz pekiştiriyor. Günahlarınızı da bağışlarız diyor. Elhamdülillah. Vallahu zul fadıl azim. Muhakkak ki Allahu Teala sonsuz böyle fazıl sahibi, ikram sahibi, ihsan sahibi, af ve mağfiret sahibidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi takva ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Furkan ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi KUR'AN ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alan sünnet ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, ailemizi, nesillerimizi namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, ibadet ehli, sabır ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten dualarımızın makbul olması için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten merhumenin ruhu için, haseten Allah rızası için. El Fatiha.